Merhabalar, Python eğitiminde yeni bir videoyla da birlikteyiz. Bu videomuzda neler yapacağız? İlk önce neler öğrendiğimizi tekrar bir gözden geçireceğiz. En başta programlama bilmediğimizi varsayıyorum ve ne kadar ilerlediğimizi, bu kadar ilerlediğimiz konularla neler yapabileceğimizi sizlere göstermeye çalışacağım. Bunun için bir uygulama geliştireceğiz. Hesap makinesi, daha önce hesap makinesi yapmıştık. Onu bir inceleyeceğiz. Ne yapabildik, şimdi ne yapabiliyoruz? İkisinin arasındaki karşılaştırmayı yapacağız. O zaman hemen uygulamamıza geçelim. İlk önce neler öğrendiğimize bakalım. Neler öğrendik? Programlama dilinde sayılar nasıl kullanılıyor? Bunu öğrendik. Metinleri öğrendik. Metinler nasıl kullanılıyor? Bunları öğrenmiş olduk. Bunlar aynı zamanda literal olarak da isimlendirilmektedir. Hatalarda karşımıza bazen literal kelimesi çıkmaktadır. Başka ne öğrendik? Çıktı nasıl alınır? Daha doğrusu çıktı almak derken kullanıcıya mesaj nasıl gösterilir? Bunu öğrendik. Bunun için print fonksiyonunu öğrendik. F-string ve format, e, f-string kullanımı ve format fonksiyonunu öğrenmiş olduk. Daha doğrusu format metodu, metot dememizin sebebi neydi? Buradaki noktaydı. Burada yazmamıştım. Gene fonksiyonun ne olduğunu öğrenmiş olduk. Bunlara fonksiyon şu yapıya, print iki bu yapıya fonksiyon diyorduk. Fonksiyon kavramı öğrenmiş olduk. Fonksiyon içerisinde parametre kullanılıyordu. Parametre kavramını öğrenmiş olduk. Değişkenleri öğrenmiş olduk. Değişken tanımlama nasıl yapılıyor? Değişken tanımlamak demek ne demektir? Bunu öğrenmiş olduk. Tekrar üstünden geçersek değişken neydi? Üzerinde çalışacağımız veriyi RAM'de saklamak için kullandığımız bir teknikti. Verileri RAM'de saklıyorduk ve bir değişken adı belirliyorduk. Daha sonra verilere erişeceğimiz zaman da bu değişken adını kullanıyor idik ve bu değişken isimleri artık programlama için sıradan bir, yani şuradaki gibi bir metin olmaktan çıkıyordu. Programlama için anlamı olan normal bir program kodu gibi kullanılıyordu. Yani öğrendiğimiz fonksiyonlar gibi bu fonksiyonlar programın içerisinde tanımlanmış fonksiyonlardı ve bizim kullandığımız değişken isimleri de ne oluyor artık? Bunlar gibi bir yapıya bürünmüş oluyordu. Programlama dili için bir anlamı olan koda dönüşüyordu. Veri türlerini öğrendik. İşte int'i öğrendik. Tam sayılar, S T R'yi öğrendik. Metinlerden oluşan verilerdi. Bir de neydi? Float'ı öğrendik. Bunlar da ondalıklı sayıydı. Daha sonra bu veri türlerini birbirine dönüştürmek, dönüştürme işlemini öğrendik. İşte sayısal veriye tam sayıya dönüştürmek için int fonksiyonunu, ondalıklı sayıya dönüştürmek için float fonksiyonu ve metine dönüştürmek için de S T R fonksiyonunu kullandığımızı öğrendik. Daha sonra bir adım ileriye gidip Kullanıcıyla nasıl etkileşim kuruluyor, kullanıcıdan nasıl veri alınıyor, bunu öğrenmiş olduk. Burada dikkat etmemiz gereken kullanıcıdan alınan bütün verilerin neydi? Metin türünde olması idi. Yani girilen bütün veriler S T R idi. En son olarak da neyi öğrenmiş olduk? Karar kontrol yapılarına giriş yapmış olduk. Karar kontrol yapılarından if, is, if else ve if, elif ifadelerini öğrenmiş olduk ve bunların iç içe kullanımının nasıl yapıldığını görmüş olduk. Şimdi ilk yaptığımız, ilk yazdığımız programa bakacağız ve bu programı geliştireceğiz. Şimdiye kadar öğrendiklerimizle bu programı nasıl bir yapıya kavuşturabiliriz? İlk yaptığımızdan ne gibi farklılıkları var? Bunu öğrenmeye, bunu kavramaya çalışacağız. Bunun için gene hala I D E'de çalışıyoruz. I D E programımızı açalım ve daha önce yapmış olduğumuz ilk programımızı açalım. Biraz üstünde konuşalım. İlk program diye kaydetmiştik biz bu programı. Programımızı açtığımız zaman burada bir hesap makinesi programımız vardı. Neydi? Biz burada hesap makinesi işleminde sayıları yazmıştık. Daha sonra sayıların yeni çıktısını vermiştik. Sonrasında toplama işlemini yapmıştık. Sonrasında çarpma işlemini yapmıştık. Bu işlemleri yaparken input'u öğrendikten sonra da ne yapmıştık? Buradaki verileri biz e, burada kod yazarak verileri belirlememiştik. Bu verileri ne yapmıştık? Input ile kullanıcıdan almıştık. Yaptığımız program buydu. Fakat bu programı çalıştırdığımız zaman ne oluyor? Bu programı çalıştırdığımız zaman öncelikle hem toplama işlemi çalışıyor, hem çarpma işlemi çalışıyor. Devamında eğer bölme, çıkarma falan diye farklı işlemleri eklediyseniz bu işlemlerin hepsi ne yapıyor? Çalışıyor. Fakat kullanıcı tek bir işlem yapmak isteyecek. Sadece toplama işlemi yapmak isteyecek. Sadece çarpma veya sadece bölme işlemi yapmak isteyebilir. Artık e, karar kontrol ifadelerini öğrendiğimize göre biz ne yapabiliriz? Bu programımızı bu duruma getirebiliriz. Yani kullanıcının seçtiği e, bir e, yapıya barındırabiliriz, dönüştürebiliriz. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Bu programı geliştirdiğimiz zaman bir bakalım. İlk önce kullanıcıya yapacağı işlemlerin çıktısını ne yapmamız gerekiyor? Vermemiz gerekiyor ki kullanıcı program ile birlikte neler yapabileceğini, neyi seçebileceğini bilmesi gerekir. Devamında kullanıcının yapacağı işlemi ne yapmamız gerekiyor? Seçmesini sağlamamız gerekiyor. Yani kullanıcıdan hangi işlemi yapacağına dair bir veri alacağız ve kullanıcı işlemi seçecek. Daha sonra ne olması gerekiyor? Kullanıcı üzerinde işlem yapacağı verileri e, programa aktarması gerekiyor. Kullanıcıdan veri almamız gerekiyor. Bir sonraki adımda gene bunu yapacağız. Bunu bir önceki örneğimizde de zaten yapmış idik.
Başka ne yapacağız? Devamında işlemlerin kodlanmasını yapacağız. Ama artık kodlama yaparken ne yapacağız? Kullanıcının seçtiği değere göre, yani toplamayı seçtiği zaman toplama çalışacak şekilde, işte bölmeyi seçtiği zaman bölme çalışacak şekilde e, işlemlerimizi kodlayacağız. En sonunda da ne yapacağız? Gene kullanıcı işlemi yaptıktan sonra kullanıcıya işlemlerin sonucunu vereceğiz. Yani bir çıktı göstermiş olacağız. Programımızı şimdiye kadar öğrendiklerimizle, daha doğrusu en son öğrendiğimiz if bloklarıyla bu şekilde geliştireceğiz ve yeni bir boyut kazandırmış olacağız programımıza. Fakat bu programımızı yaptığımız zaman programımız yine tam bir program olarak ne yapmayacaktır? Çalışmayacaktır. Eksikleri olacaktır. Bir de bu eksiklerinden ya da programda olması gereken konulardan bahsedelim. Şimdi biz bu programı yazdığımız zaman bir kere programımız sadece bir kez çalışıyor. Her seferinde tekrar tekrar çalışmamız gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Kullanıcı çıkış yapana kadar programın çalışması gerekiyor ki bu sonraki öğreneceğimiz konulara denk gelmektedir. Bu konumuzun adı da döngüler konusudur. Bunun dışında programımızda sadece iki veri üzerinde işlem yapıyoruz. Yani çok veri yapılarına henüz geçmedik. Kullanıcının istediği kadar veri üzerinde işlem yapması gerekir. iki tane değil, üç tane, beş tane, on tane gibi çok daha fazla veri üzerinde işlem yapabilmesi gerekir. Programımızda bu da eksiktir. Biz bu kodları yazdığımız zaman az önce gösterdiğimiz ilk programımızın üzerine başka kodlar da ekleyeceğiz. Dolayısıyla karmaşık hale gelmeye başlayacak. Burada kodların içerisinde hangi işlemi yapıyoruz, hangi işlemde hata var, bunları bulmak zorlaşacaktır ve programı genişletmek, üzerine başka işlemler yap, eklemek de ne yapacaktır? Zorlaşacaktır. Bu da bir eksikliğimizdir. Bunu da nasıl çözeceğiz? Bunu çözmek için de fonksiyonları kullanacağız. Yani program kodlarımızı parçalara bölmemiz gerekecek. Neye göre parçalara böleceğiz? Programın içerisinde yapılan her iş için ayrı bir program kodu yazacağız. Ayrı bir parça oluşturacağız. Bunu da fonksiyonlarda görmüş olacağız. Bunun dışında neler yapılmıyor programımızda? Programımızda girilen verilerin kontrolü yapılmıyor. Yani kullanıcı doğru veri mi girdi? Yani sayı istiyoruz kullanıcıdan. Sayı olabilecek bir veri mi girdi? Yoksa sayıya dönüştürülemeyen bir veri mi girdi? Bunun kontrolünü yapmıyoruz. Bu da eksiktir programımız içerisinde. Bunun dışında ne eksik? Bunun dışında işlemleri yapıyoruz ama işlemlerde hata kontrolü yapmıyoruz. Dolayısıyla programımızda bir hata oluştuğu zaman hemen ne yapacaktır? Bizim yazmış olduğumuz program çökecektir. Bu da programımızı, e, programımızın kullanımını falan ne yapmayacaktır? İnsanlar için çekici olmayacaktır. O yüzden programda hata oluştuğunda çökmesini engellememiz gerekiyor. Kullanıcının programı kullanmaya devam etmesini sağlamamız gerekiyor.
Bunlar da şimdi örneğimizi yazdıktan sonra gene programımızda var olan eksikler olacak. Bu eksikleri de gene programlamanın farklı konularını işledikçe, tek, farklı tekniklerini öğrendikçe, programlama tekniklerini öğrendikçe programımıza ekleyeceğiz bunları. Burada ilk programını diyorduk. Buradan yeni bir dosya oluşturalım. Buna da bunu da kaydedelim. Kaçtı? sekiz demiştik. Buna da dokuz diyelim. Hesap makinesi olarak kayıt edelim. Öncelikle adım adım yapacağımız işlemleri bir not alalım. Defter şey, kod sayfamıza ilk önce neydi? Yapılacak işlemlerin çıktısının verilmesi. Yapılacak işlemlerin çıktısı diyelim. Bunu yapacağız. Başka ne yapacağız? Yap, e, kullanıcının yapacağı işlemi seçmesi. Kullanıcının seçim yapması. Devam edelim. Başka ne yapacağız? Kullanıcının üzerinde yapacağı e, verileri girmesi. Yani buradan da kullanıcıdan verilerin alınması diyelim. Devamında ne yapacağız? İşlemlerin kodlanması. Devamında işlemler diyeceğiz. Sonra kullanıcıya sonuçların gösterilmesi. En son olarak da çıktılarımızı yazacağız. Çıktılar. Şimdi yapılacak işlemlerin çıktısının alınması. Bunun için kullanıcıya ne yapacağız? Bir menü göstermemiz gerekir. Yani kullanıcı ne yapacağını bilmesi gerekir. Güzel bir çıktı hazırlamamız gerekiyor. Bunun için print diyelim. İlk önce hesap makinesi diye, programı diye bir programımızın başlangıcı olsun. Ondan sonra bir menü oluşturalım. Malum çoğu uygulamalarda bulunuyor. Menü eşittir diyelim. Bunu da ne yapacağız? Bu şekilde üç tırnak altına birden fazla satırdan olacak şekilde yazacağız. Yapılabilir işlemler diye bu şekilde yazalım. Daha sonra biraz boşluk bırakalım. bir diyelim toplama. Daha sonra iki diyelim işte çıkarma. üç diyelim çarpma ve dört diyelim. Bu da ne olsun? Bölme olsun. Bunu istediğiniz gibi siz arttırabilirsiniz. Burada e, Kullanıcıyı bile bilgilendirmemiz gerekebilir. Yapmak istediğiniz işlemin numarasını yazınız diyebiliriz. Bunu getirdik. Bunu yazdıktan sonra bir de bunu ne yapmamız gerekiyor? Gene print ile menü diyerek ekrana basmamız gerekiyor. Şu aralara da birer tane şu şekilde düzgün gözükmesi için yine bu kadar ne yapabiliriz? Bir print işlemi ekleyebiliriz. Şuraya da ekleyebiliriz hem de kodları ayırmak için. Bunu çalıştırdığımız zaman nasıl bir çıktı alıyor? Yapılabilir işlemler bunlardır diyor. Yapmak istediğiniz işlemin numarasını yazınız diye bir mesaj geliyor. Daha sonra kullanıcıya bu şekilde menü getirdikten sonra kullanıcının seçim yapmasını isteyeceğiz. Burada aslında mesajı buraya yazdık ama mesajı buradan alalım biz. Buradan mesajı alalım. Kullanıcının seçim yapması demişiz. Kullanıcıya seçim yaptıralım. Kullanıcı burada bir tane işlemi seçecek. bir, iki, üç, dört diye işlemin numarasını yazacak. Ona göre de işlemi yaptıracağız. Kullanıcının seçim yapması için yine kullanıcıdan veri alacağız. Bunu bir değişkende saklamamız gerekiyor. Değişkene seçim diyorum. Daha sonra input diyorum. Az önce yaptığım, yazdığım yazıyı, mesajı kullanıcıya gösteriyorum. F beş dediğim zaman artık kullanıcı bu şekilde işlem yapacak. İşlemin numarasını yazınız diyorum. Kullanıcı buraya numara yazacak ve ben bu numarayı alıp ne yapmış oldum artık? Seçime aktarmış oldum. Seçim değişkenine aktarmış oldum. Şunu biraz daha güzelleştirelim. Şu şekilde yapalım. İki nokta yapalım ve kullanıcı oraya numarasını yazsın. Veriyi aldık. Burada peki başka ne yapmamız gerekiyor? bir, iki, üç, dört diye veri girecek. Bunlar sayısal olmayacak. Bunları e, ne yapabiliriz? E, sayısala dönüştürebiliriz. Üzerinde daha kolay işlem yapmamızı sağlar. Veya direkt toplama, çıkarma, bölme şeklinde de kullanabiliriz. Şimdilik kalsın. Daha sonra bakarız. Şimdi kullanıcıdan verilerin alınması. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Gene kullanıcıdan seçimi aldıktan sonra kullanıcıya verileri girmesini söyleyeceğiz. Buradan da print diyorum. C veri girişi diye bir başlık atıyorum. Gene bu gözükecek. Daha sonra nedir? Sayıları alacak. İşte sayı bir eşittir. Int'e dönüştürmemiz gerekiyor. Input diyorum. İşte birinci sayıyı giriniz diye kullanıcıyı bilgilendiriyorum. Burayı da kapatmam gerekiyor. Daha sonra tekrar sayı iki diyorum. Eşittir. Bu da sayı olduğu için gene input, bu sefer de ikinci sayıyı giriniz şeklinde bir mesaj gönderiyorum kullanıcıya. Şurada bir hatam var. Dikkat edelim. Evet, verileri de aldık. Dönüştürme işlemlerini yaptık. Artık ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Kullanıcıya verdiği e, sayılara göre işlemleri ne yapabiliriz? Yapabiliriz. İşlemlerimiz nedir? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Birden fazla işlem var. Kullanıcının seçimine göre ne yapacağız? Buradan bir kullanıcıdan seçim almıştık. Seçim girmesini, bunlardan birini seçmesini istemiştik. Burada da işlemi, kullanıcının yaptığı seçimi burada hem işleyeceğiz. Buna göre de işlemleri yaptıracağız. O zaman ne yapmamız gerekiyor artık? Çünkü bizim seçim değişkenimizin değeri dört farklı değer olabilir. O yüzden dolayı değeri ne yapmamız gerekiyor? Kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de bildiğimiz e, yöntem nedir? If'tir. If diyoruz, seçim eşittir. Burada ne yapmışız? Biz sayıya çevirmemişiz. Çevirmediysek o zaman bu şekilde str olarak kullanacağız. Seçim eşittir dediğimiz zaman bir seçmişse ne yapacak? Toplama işlemi yapacak. Şurada işlem sonucu diye bir değişken tanımlıyorum ve eşittir diyorum. İşlem sonucu ne olacak? Sayı bir ile sayı ikinin sayı bir artı sayı iki olmuş olacak. Daha sonra da ne demem gerekiyor? Print işte nedir? <clears throat> Toplama işleminin sonucu veya ne diyebiliriz başka? Sayı bir ve sayı ikinin toplanmasının sonucu diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Toplama işleminin sonucu eşittir diyerek ne yapabiliriz? Verimizi buraya yazdırabiliriz. Çıktıları gene kendi istediğiniz gibi işlem sonucu şeklinde yazdırmış oluyorum. Kendi istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? Düzenleyebilirsiniz. Ne kadar çıktılarınız iyi olursa kullanıcıların programınızı kullanma isteği de o kadar çok olacaktır. Evet, birinci işlemi yaptık. Burada çıktımızı da almış olduk. Hemen çalıştıralım. Kaydetmemi istiyor. Yapmak istediğiniz işlemi giriniz. Bir giriyorum. Veri girişi diyor. Birinci sayıyı giriniz. kırk beş dedik. İşte altmış yedi dedik. Toplama işleminin sonucu yüz on iki olarak çıkmış oluyor. Ya da işte şu sayıyla şu sayının toplaması, toplanmasıyla birlikte ortaya çıkan sonuç budur şeklinde bir şey ne yapabilirsiniz? Yazdırabilirsiniz. Peki bunu yaptık. Eğer peki ikiyi seçerse o zaman ne diyeceğiz artık? Elif'i kullanacağız. Seçim eşit eşit diyeceğiz. iki ise O zaman da ne yapacaktır işlemimiz? Şunların hepsini alıyorum ve şuraya aktarıyorum. Bu sefer ne olacak? Sayı bir eksi sayı iki olacak. Burası da ne olacak? Toplama değil, çıkarma olarak yazmış olacağım. Tekrar çalıştırdığım zaman F beş diyorum. İşlemi giriniz diyor. iki girdim. Birinci sayı elli altı girdim. İkinci sayı kırk beş girdim ve on bir olarak vermiş oldu. Bu şekilde işlemlerimizi ne yapıyoruz? Tamamlayabiliriz. Devamında değilse deyip şu şekilde ne yapıyoruz? Yapabiliriz. Ne kaldı? üç kaldı. üçte ne yapıyor? Çarpma işlemi yapıyor. Hemen çarpmayı ekliyorum. Burası da ne olacaktır? Çarpma işleminin sonucu olacaktır. En sonunda da <clears throat> bu işlemde nedir? Bölme işlemi bir, iki, üç, dört olacaktır ve burada nedir? Bölme işlemidir diyoruz. Burada da ne diyeceğim? Bölme işleminin sonucu şudur diye yazmış olacağım. Ve tekrar çalıştırdığım zaman dört diyelim girdik. Sayılarımızı girdik şeklinde girdik. Bölme işleminin sonucu sıfır olarak vermiş oldu. Çünkü tam bölme yapmasını istedik. O yüzden şu şekilde işlem yaparak denemesini yapalım. İşlemimizi yaptık. dördü seçtik. elli sekiz girdim. Diğerini büyük sayı gireceğim. İşlemin sonucu şeklindedir diye ne yapmış oldu? Çıktımız geldi. Yine burada noktadan sonra kaç karakter olacağını ne yapıyoruz? Orada ayarlayabiliriz. Decimal, pardon, float diye yazarak oradan ne yapabiliriz? Ayarlayabiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz. Peki en sonunda kullanıcı yanlış giriş yapmışsa o zaman ne diyeceğiz? Else diyeceğiz. Ve kullanıcıya diyeceğiz ki yanlış seçim yaptınız. İşte lütfen kontrol ediniz diye bir mesajda kullanıcıya göstermiş olacağım else kısmında. Şunu biraz küçülteyim, ekranımın dışına taşıyor ve aşağı kaydırdığımız zaman kaydet dedik. F beş dedik. altı dedik. altı deyince gene burada ne yapıyor? Veri girişi diyor. Birinci sayı giriniz diyor. İkinci sayıyı giriniz diyor. Bu şekilde yanlış seçim yaptınız diyor. Veri istiyor. O zaman nedir? Benim programın akışında bir yanlışlık var demektir. Demek ki bu kontrol işlemini ne yapmam gerekiyor? Veri girişinden önce yapmam gerekiyor. Bunun için de ne yapabiliriz? Burada kullanıcıdan veriyi aldık. Seçim işlemlerini burada kontrol ediyoruz. Bunun için de burada kullanıcıdan veriyi aldıktan hemen sonra hemen şurada bir ne yapabiliriz? İşlem yapabiliriz. Eğer seçim Eşit eşit bir ve gene aynısını alıp, tabi burada ne olacak? Çift tırnağımız olacak. Gene aynısını alıp tekrar end deyip tekrar end deyip tekrar end diyebiliriz. Nedir? iki iki pardon üç olacaktı. iki, üç, dört. Bunlardan biri ise veya bunu değilse demek daha doğru olur. Bunlardan herhangi biri değilse kullanıcıyı ne yapacağız? Hemen burada uyarmış olacağız. İşlemimizi yaptık. İki noktayı eklemiş olduk. İki nokta ekledikten sonra ne diyeceğiz? Buradaki yanlış seçim yaptınız. Lütfen kontrol ediniz diyerek diyelim altı giriyorum. Yanlış seçim yaptınız. Lütfen kontrol ediniz diyor. Fakat burada bir durum daha var. Nedir? Veri girişi diyor. Bir sayı giriniz diyor. Bunu da nasıl kontrol edebilirim? Gene program akmaya devam ediyor. Burada if dedim. Seçim bunlarsa dedim. Bu işlemleri yapacaksın dedim. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcı verilerini almadan önce, yani yanlış seçim yaptınız, kontrol edin dedik. Değilse else deyip şuradaki kodlarımın hepsini, buradaki kodlarımın hepsini bu arada ne yaptım? Şöyle bir geri alayım. Evet, kullanıcıdan verilerin alınması diye açıklamamız var. Buradan else diyorum. Ve şuradaki kodlarımın hepsini ne yapıyorum? Siz söyleyin, else'in içerisine alıyorum. Yani kullanıcı yanlış bir seçim girdiği zaman yanlış seçim yaptınız diyecek. Lütfen kontrol ediniz diyecek. Program bitecek. Ama yanlış seçim yapmamışsa ne olacak? Buradaki işlem kodları çalışmış olacak. Gelin şöyle çalıştıralım. F beş dedik, geldi. altı girdim, yanlış seçim yaptınız dedi. Program bitti. Kapattım bunu, tekrar çalıştırdım. F beş dedim, geldi. İşte yirmi girdim. Gene yanlış seçim yaptınız. Kontrol ediniz dedi. Program gene bitti.
Devam edelim. Bir daha çalıştıralım. Tekrar F beş diyorum. Çalıştırıyorum. İşleminizi yapınız diyor. Bu sefer dördü giriyorum. Enter'a basıyorum. Bu sefer diyor ki veri girişi diyor. Sayıları giriniz. kırk beş girdim. Bir de on girdim ve işlemini yaptı ve işlemin sonucunu dört olarak bulmuş oldu. Bu şekilde ne yapabiliriz? Programımızı kontrol edebiliriz. Artık programımızın daha iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Evet, buradaki print satırlarını tekrarını kaldırmak için ne yapabiliriz? Burada bizim print satırlarımız tekrar ediyor. Tekrar tekrar yazmış oluyoruz. Çıktıları burada alt tarafta vereceğimizi söyledik. Fakat burada işlemlerden sonra ne yapmış olduk? Çıktılarımızı vermiş olduk. Çıktılarımızı bir yerde tek bir kod ile halletmek için buradan hemen şunları açıklama satırı haline getiriyorum. Şunu da açıklama satırı haline getiriyorum. Fakat bunu burada herhangi bir işlem sonucu yazdırmadığımız için bunu bu şekilde bırakıyorum. Çünkü bu bir, iki, üç, dört diye girişlerin yanlış girip girilmediğini kontrol etmek içindir. Ve ne yapmam gerekiyor? Burada kontrol C deyip bunu alıp şuraya yapıştırıyorum. Artık bölme diye tam olarak belirtemem. Sadece işleminizin sonucu işleminizin sonucu diye bu şekilde yazdırabilirim. Daha sonra da print diyerek ne diyebilirim? Program kapatılıyor diyebilirim. Program kapatılıyor dedikten sonra programı tekrar kaydediyorum. Bu şekilde çıktılarımızı da yazdık. Şimdi programımızı çalıştıralım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol edelim. F beşe bastık. Seçimimizi yaptık. dört diye yaptık. Birinci sayımızı girdik. İkinci sayımızı girdik. Enter'a bastık. bir nokta iki dedi. İşlemimizin sonucu bir nokta iki dedi. Ve program kapatılıyor şeklinde ne yapmış oldu? E, programı sonlandırmış oldu. Evet, böylece hesap makinesi programını daha işlevsel hale getirmiş olduk. Kullanıcıya seçim yapma hakkı tanıdık. Kullanıcıdan verileri aldık ve kullanıcının yapmış olduğu seçime göre ne yapmış olduk? İşlemlerimizi tamamlamış olduk. Programımızı tamamlamış olduk. Siz isterseniz bu programı farklı şekillerde de yazabilirsiniz. Değişiklikler yapabilirsiniz üstünde. Çıktıları değiştirebilirsiniz veya burada menüyü değiştirerek bir başka işlem ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Üs alma diyerek bu şekilde burayı değiştirip daha sonra elif kısmını da tekrar değiştirerek ne yapabilirsiniz? Programı yeniden yazabilirsiniz. Ayrıca elif kullanmadan sadece if'leri kullanarak da ne yapabilirsiniz? Programı yazabilirsiniz. Else ifadesini kullanmadan da. Bunu da nasıl yaparsınız? If ifadelerini sadece şu şekilde yazarak işlem yapabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi farklı farklı yöntemlerle programı geliştirebilirsiniz. Üzerinde denemeler, düzeltmeler, eklemeler falan yapabilirsiniz diyorum. Evet, bu videomuzda bu kadar. Bu şekilde biraz daha gelişmiş ilk uygulamamızı tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.